Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star T V'nin yakında yayın hayatına başlayacak olan dizisi Ada Masalı'ndan yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. İşte arkadaşlar, birbirinden güzel görüntüleri sizlere takdim ediyorum. Öyle bir dizi geliyor ki bu yazda herkes Ada Masalı'na takılı kalacak. Çünkü muhteşem ötesi bir dizi ve şimdiden herkeste büyük bir merak uyandırdı. Herkes diziyi büyük bir ilgiyle bekliyor. Eğer siz de Ada Masalı dizisini merak ediyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.